İptal ettik. Amaç görmekti. İlk kurulum diye yazdık. Dediğim gibi şu anda Cokpit yazılımı kuruyoruz. Snapshot almamızın sebebi çünkü başka biliyorsunuz başka yönetim panelleri de kuracağız, uzaktan yönetim paneli. Beraber kullanabiliriz ama bazen ben sıfırdan şey yapacağım için Timesheet programını kurmayı uygun gördüm. İster Cokpit olsun, isterseniz PuTTY ile giriş yapın. Biliyorsunuz böyle APT programları veya güncelleme yaparken sadece tek bir terminalden yapılıyor, haberiniz olsun. İki kişi aynı anda güncelleme veya program kurulumu yapamaz. İlk giren yapar, ikinci giren ise işlemin kilitlendiğine dair haber alır. Şimdi dediğimiz gibi zaten biz IP'sini şey olarak biliyorduk. Pardon, IP'sini unuttuk. 1.10'muş. 90-90 üzerinden portundan bağlantı yapabilirsiniz.
Bu şekilde size kullanıcıda şifre soracaktır. Tabi buradaki soruya girecek kullanıcılar bilgisayarda olacak, hazır bilgisayarda olan kullanıcılar olmak zorunda. Başka kullanıcıya giriş izni vermez. Bazıları böyle şey kullanıcılar, böyle sırf program özel kullanıcılar olur. Onların girişini de engelleme şansınız var. Bunu başka bir derste size göstereceğim.